Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle Minecraft Survivor dünyamı yapıyorum. Arkadaşlar böyle silah modumuz var. Bu silahları masalardan yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar, lan bu sabahtan beri bana bakıp duruyor. Ne bakın geri zekalı. Arkadaşlar böyle dürbün falan açabiliyoruz. Bir de bunların kendine özel animasyonları da var. Buraya genelde basılı tutunca falan oluyordu ama. Hadi o. Ne yapınca oluyordu? Hadi ol be. Arkadaşlar buraya basınca sıkıyor. Buraya basınca genelde animasyonu geliyordu. Hadi. Oğlum. Neyse arkadaşlar. Oğlum sen ne bakıyorsun? Tövbe ne öl lan. Ölmüyor lan. Dom Sen de sen ne bakıyorsun oğlum? Bütün domuzlar niye bana bakıyor? Aşık mı oldunuz lan? He? Neyse arkadaşlar böyle bir de bunların masaları var. Arkadaşlar masaları sonra diğer iki bölümde gösteririz. Bugün biraz sohbet edelim. Arkadaşlar ben bu kanalı açmadığım için bir şey yaptım. Bir netherite kastı. Bir stek elmasım falan var. O hepsi alt katta. Diğer videolarda göstereceğim. Yemekler falan var. Bayağı var. Arkadaşlar böyle çok iyi dürbün de koyabiliriz. Arkadaşlar üç tane masamız var. Biri mermi üretiyor. Biri de böyle dürbün falan takıyor silahımıza. Biri de silah üretiyor. Arkadaşlar bunlar için bakır, elmas, demir gibi şeyler lazım. Şu an bende sadece ne var biliyorsunuz? Arkadaşlar dürbün falan takılan varsa bir de mermi üretme masası, o da lazım oldukları için şu an silah masası üretemiyorum. Eskiden vardı da bunu ürettim.
Abi burada hani bir şey vardı. Burada bir şey vardı. Da ge- gece ve gündüz yapabiliyorduk onları da.
Ha, oğlum sen hileleri açmamışsın. Arkadaşlar kardeşim Minecraft'ta ilk başı, yüzden soruları biraz biraz soru bize.
İlk baş. Hileler nasıl açıyor?
Oğlum gidiyorsun dan açıyorsun.
Mesela
Hileler diyorsun. Arkadaşlar işte böyle bir mod yani.
hangisine tıklıyoruz? Abi hangisi abi?
Oğlum bir gel bak gel. Çok oyunculu genel video ses hesap abonelik genel genele geliyorsun.
Hı hı.
Arkadaşlar şimdi bunu öğretiyorum bak. Geliyorsun. Burada bir yerlerde hileler vardı.
Neredeydi ya? Oyunda mıydı? Galiba oyundaydı. Geliyorsun. Dosya ateşi, koordinatlar falan filan.
Koordinatları ben açacağım.
Yeniden do. Aa, sonra hileler burada.
Devam et.
Hileler etkin. Tamam şimdi şimdi yapabiliyorsun.
Ben ayarlardan çıkamayacağım.
Arkadaşlar bu Minecraft'ta yeni başlıyor ondan ya.
Eyvah, niye? Niye?
Arkadaşlar işte bundan bir de animasyonu var. Şu an çıkmıyor da. Birazdan çıkar.
Niye? Oyuna devam et. Oyuna devam et.
Ne olmuyor lan sen?
Sohbetleri.
Şimdi olması lazımdı ama olmuyor işte. Böyle arada bir yürürken oluyor. Arkadaşlar animasyon şu an göstermiyor. Niye bilmiyorum. Neyse arkadaşlar.
Abi tavuklara bak, köpeklere bak. Ben ilk defa Minecraft oyunu çekeceğim.
Ya ne yapayım ne yapayım. Bu arada arkadaşlar bu modun devamını artık diğer iki bölümde göstereceğiz.
Neyse.
Bugün biraz ne yapalım?
Biraz
Ne oldu işte arkadaşlar.
geliyor ben diye.
Bak böyle animasyonları var. Gördüğünüz gibi. Şu an mermi doldurdu. Neden bilmiyorum. Durduk yere. Arkadaşlar bu evet arkadaşlar burada evimiz falan var. Size yarın modu detaylıca, evimi detaylıca, her şeyi detaylıca yapacağız. Şu an tanıtıyorum. Arkadaşlar burada büyük bir mağara var. Hem de arkadaşlar bir tane de sadakat birlik bir tane şeyim vardı. Mızrağım. O bug'dan dolayı gitti. Ben mızrağı attım, geri gelmesini beklerken böyle geri geri geliyordum. Sonra bir baktım mağaraya düştüm. Ha şuradaki mağara. Sonra öldüm, bir daha da gelmedim mızrağa. Şu an onu al buraya, al şu mağaraya düştüm, öldüm. Böyle. Bay bay.
Tamam anladık.
Aha burada ölmedi de diğer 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 sefer ölmüştü işte.
Kalbin azdı.
Ee, burada şimdi ölelim. Ya kalbim az değil de diğer taraf. Ana demir. Lan durduk yere demir bulduk. Oğlum ben kendimi dışarı çıkartacağım derken demir bulduk.
Annenin sesiyle geliyor.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Hadi bay bay.